İşte bir buldozer geldi. Önündeki evi yıkıp geçti. Ama zombiler serbest kaldı ve hepsi mahalleye dadandı. Bebek aslan o sırada kivi jölesi yiyor iştahla ama kaseye tırmanınca içine düştü yanlışlıkla. Hey! Sen de kimsin? Yoksa beni yiyecek misin? Eğer beni ısırırsa ben de zombi olurum sonra. Zombi, yaklaşma bana. Aa, ne oluyor ya? Minik kardeşimmiş bu benim. Neyse, çıkıp biraz gezeyim. İşte bir jöleli daha. Tadı kötüymüş bunun ama. Bunlar gerçek zombi galiba. Evleri yıkılmış baksanıza. Ne yapsam ki şimdi? Aklıma bir fikir geldi. Legoları dizelim üst üste. Bir kule yapalım zombilere. Nasıl? Beğendiniz mi? Beğenmediler galiba kuleyi.
Renkli şeyleri sevmeyiz.
Siyaha ne dersiniz? Hadi baştan başlayalım. Siyah bir şato yapalım. Bunu beğendiler galiba. <laughs> Düşüverdiler tuzağıma.
Roket kalktı mı acaba? Bavulumu topluyordum da.
Çitleri boyarken hızlıca birbirimizi boyadık yanlışlıkla.
Gözlerimi açamıyorum şu anda. Bir ağaca çarptım galiba.
Silmeliyim hemen gözlerimi. Bir şey beni tekmeledi.
Hey! Ne olmuş bunlara? Önlerini göremiyorlar galiba. Of! Ne yapacağım şimdi? Böyle giderse ezecekler beni. Tırmık sayesinde kaçabildim. Şimdi bir çözüm yolu düşünmeliyim. İşte bir balon silahı. Balona hapsedeceğim onları. Hadi girin bakalım balona. Yavaşça süzülün yukarıya.
Hadi balıklar takılsın oltama. Hey, ne çarptı kafama?
Eyvah! Suya düştüler. Umarım hepsi iyidirler. Hey! Kızmayın bana. Gözünüz açıldı sonuçta. Anneciğim, o da ne? Bir canavar var nehirde. Hadi inşaata başlayalım. Buraya bir lunapark yapalım. Ne yapmalıyım şimdi? Toprağı kazayım en iyisi. İşte bu birinci kepçe. Hey! Bu ne be böyle? İmdat! Kaçmalıyız buradan. Zombiler çıkıyor topraktan.
Ne? Zombiler mi?
Hey! Kaçmış bile yukarı. Beni niye burada bıraktı? Ben de gitmeliyim yanına. Zombiler yiyecek beni yoksa. Hey! Ayağımı bıraksana. Eyvah! Yuvarlanıyoruz aşağıya.
Hadi hemen kaçalım. Şu kutuya saklanalım. Bu zombiler çok şapşallar. Bizi burada bulamazlar. Of! Ne yapacağız şimdi?
Aa, bir soğutma makinesi. Bu makine sayesinde zombileri dondurabiliriz bence.
Oley! Sayende başardık. Zombileri güzelce atlattık. Güneş buzları eritince zombiler hareketlendi yine. Of, yine mi ya? Dondurmuştuk biz sizi ama.
Hemen bir şeyler yapmalıyım. Ayı jelibonunu kullanacağım. İşte hapsoldular jelibona. Şimdi atalım hepsini kutuya.
Hadi geri dönün toprağa. Luna Parkımız bitti sonunda. Onu buldum sonunda. Hey! Elmasımı ver bana. Hırsızı yakaladım ama elmasım düşecek lavlara. O halde uçma zamanı. Mutlaka kurtaracağım elmasımı. Pis hırsız, güle güle. Eyvah, taş çıktı önüme.
Elmas yine bana geldi.
Hey, ver onu geri.
Mağaramızı korumalıyız.
Hırsızları uzaklaştırmalıyız.
Eyvah, yakaladılar bizi. Nasıl çıkacağız şimdi? Bu hapishane buz gibi.
Benimkisi ise yakıyor beni.
Hırsızları yakaladığımıza göre şimdi sıra yemekte.
Sıcacık benim pizzam.
Sopsoğuk benim dondurmam.
Eğer yemekler çarparsa bize,
Biz de düşebiliriz midelerine. Pizzayı yakaladım havada. Bir fikir geldi aklıma.
çubuğa yaklaştırınca pizzayı hemencecik erimeye başladı.
Ben de dondurmayı kullandım ve sonunda özgür kaldım. Elması çantama atayım.
Ben de duvara merdiven yapayım.
Hadi tırmanalım yukarı. Haha, ejderhalar aşağıda kaldı. Oh, kurtulduk sonunda. Elmas nereye gitti ya? Seni pis hırsız seni. Tüm dünyayı turlayacağım. İşte bugün Londra'dayım.
Fare arabayla geçince su püskürttü üstümüze. Bir özür dilemedi bile.
Çok kabaymış bu fare. Fotoğrafını çekeyim bari. Çok şapşal çıktı değil mi?
<laughs> Şu tipe baksana. Biraz sinirlendi galiba.
İşte şimdi de Japonya'dayım. Bu ülkeye cidden bayıldım.
Arkadaşlar, merhaba. Fotoğrafınızı çekebilir miyim acaba? Domuz fotoğrafı görünce gülmeye başladı birdenbire. Diğeri makinemi istedi ve arkadaşının fotoğrafını çekti. Tam onlarla gülüyordum ki bir anda esneyesim geldi. Fotoğrafımı çektiler esnerken. Sonra kaçıverdiler birden. Gördüğümüze göre piramitleri şu an Mısır'dayız demek ki. İşte bir penguen ailesi. Ufaklık sıcaktan bunalmış gibi.
Lütfen bir mola verelim. Soğuk bir şeyler yemeliyim. Kocaman bir dondurma. Biraz hızlı yedim galiba. Dışarıya nefesimi verince piramit dondu birdenbire. Herkes tepeye tırmandı. Sonra buzdan aşağı kaydı.
Hey, fotoğraflarıma baksanıza.
Bugün evi temizliyorum. Hey, tutun beni. Uçuyorum. Temizledim her yeri, baksana.
Aferin benim kızıma. İyi bir iş çıkardın. Bu yüzden dondurmayı kaptın.
Teşekkür ederim anne.
Böğürtlenli istiyorum ben de. Hey, sen dondurma alamazsın. Önce bulaşıkları yıkamalısın. Hey, eğer atarsam tabakları temizlemiş olurum mutfağı. Yavru aslan, aferin sana. İşte hak ettiğin dondurma.
Hey anne, baksana, bunları buldum aşağıda. Ama sen merak etme, onları temizledim bile.
Bu ne böyle ya? Nasıl yiyeceğim ben dondurma? Sessizce makineye yaklaşmalıyım. Eyvah, tuzağa yakalandım. Öf, annem uyandı. Planım işe yaramadı. Sanırım yiyemeyeceğim dondurma. Hey, ne oluyor orada? Bu evin hali de ne? Ne yapıyorsunuz siz tepede? Oğlum kurtar bizi. Psikopat kurbağa yiyecek bizi. Bir dondurmanızı alırım ama. Tamam, yiyebilirsin dondurma. Güzelce dondurmamı yalayayım. Sonra da kurbağayı yakalayayım. Artık inebilirsiniz aşağıya. Hadi gidelim baba. Beraber atlayalım havuza.
Oğlum, dikkat et buraya. Su derinleşir buradan sonra.
Merak ettim şimdi. Çok derinleşir mi ki? Yoklayayım ayağımla. İmdat! Yardım edin bana.
Sana yaklaşma demedim mi? Hadi arkadaşlarınla oyna şimdi.
Çocuklar oynarken kenarda güzel bir kız geldi havuza. Ama maalesef yanlışlıkla küpesini düşürdü suya.
Of, küpem düştü ya.
Ben yardım ederim sana.
Hey, dur bakalım orada. Geçemezsin bu tarafa. Küpeyi tam alacaktım ki. Maalesef nefesim bitti. Hemen yukarı çıkmalıyım. Derin bir nefes almalıyım.
Aklıma bir fikir geldi. Bakın ne yapacağım şimdi. Orki, hadi şu pompayla hava ver başlığıma.
Acele et yavru aslan. Kollarımda kalmadı hiç derman.
Olamaz. Boğuluyorum galiba.
Yardım etmeliyim oğluma.
Oh, sonunda hava geldi. Küpeyi alabilirim şimdi. Hanımefendi, küpenizi getirdim.
Çok teşekkür ederim.
Arttıralım güvenlik önlemlerini. Hey, çıkarmayın can simitlerinizi.
Of, tamam baba ya. Top gibi sekiyoruz baksana. Yürüyorum oyun parkında. Metal bir yüzgeç var orada. Dev mıknatıs. Yakala onu. Merak ediyorum. Ne ki bu? Aa, metal bir balık çıktı. Pas tutmuş her bir yanı. Baba, balığımı temizlesene.
Getir onu bakalım hele. Biraz kızgın görünüyor ama temizlenince sakinleşir anında. İşte tertemiz oldu şimdi. Yağını da unutmayalım değil mi? Evet, birkaç damla daha.
Hala bitmedi mi baba?
Yavru aslan, bitmedi işimiz. Daha onu renklendirmeliyiz.
Balık rengarenk oldu. Hadi suya atalım onu. Sığmadı ki ama buraya. Büyük bir yer bulmalıyız ona. Hadi okyanusa gidelim. Nasıl da mutlu ama. Aa, hediye mi getirdin bana? Bu işte güzelce bitti. Şimdi ise eğlence vakti.
Çok susadım ben ya. Ama su kalmamış burada. Musluktan içeyim bari. Burada da akmıyor ki. Tüm su nereye gitti?
Ben de bilmiyorum Orki. Burası dopdolu olmalıydı ama. Bomboş burası, baksana.
Aa, aşağı düşüyoruz.
Ve şansımıza su buluyoruz.
Hadi dolduralım yukarıyı. Of, sanırım işe yaramadı. Suyun üstünde gidiyoruz.
Ve bir mağaraya giriyoruz. Hava çok sıcak burada. Bunu kullanabilir miyiz acaba? Eyvah! Uçacağız şimdi. Oh, Taşlar kurtardı bizi. Bize sıcak hava lazım. Bir yolunu bulup çıkaralım. Renkli bir pipet yapalım. Sıcak havayı pipetle taşıyalım. Su ısınıp kaynıyor ve sonra yükselmeye başlıyor. İşte gözlerimizin önünde. Depo dolmaya başladı bile. Şimdi biraz meyve sıkalım. İçine de suyumuzu koyalım.
Çok leziz. Hepsini bitireyim. Yavru aslan, teşekkür ederim.